Sese doğru. Yepis yeni bir G T A'ye doğru, G T A'ya doğru gelin gençler. Bak abi, Furkanlı ekip, Emrecanlı ekip, Ümidili ekip diyen olursa ağzının üstüne kürekle vururum. Yok o zaman G T A falan kardeşim. Yeni bir ekibimiz var. Sevgili Burak burada, sevgili Emirman burada, sevgili Selim burada. Hoş geldiniz. Ne haber gençler?
İyilik abicim senden.
İyi abi, senden haber?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Gençler, G T A isteyenler sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Vallahi içimiz dışımız pes olmuştu. Gına geldi pesten. Artık bundan sonra eğer süper beğeni gelirse sizden her hafta en az bir iki tane G T A yolda görüyor. Diyor ki abi diyor eski G T A'larını izliyorum diyor. Bak yenisini yaptık. Gençler başlıyoruz. Eski haritalardan bir şeyler ekledik. Bakalım neymiş? Bu büyük ihtimal arabalar koşuculara karşı oynayacağız.
Bu ne ya?
Bugün çok güzel haritalarımız
Evet.
Ne yapıyoruz abi bu?
var. Bugün bol bol dolu dolu bir video olacak. Öyle kısa olmayacak, uzun olacak inşallah.
Biz koşuyoruz mu?
Hasan biz mi koşuyoruz?
Biz arabadayız Burak.
Ha, biz arabadayız. Biz arabadayız, siz koşun.
Hiçbir fikrim yok.
Hadi.
Gel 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 gel.
Ben kimleyim bu arada? Emirman senleyim.
Sen Emirman'ın.
Ben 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 nesin abi?
Hadi Emirman.
Rezerv altmış sekiz anlarsın ya.
Arabalar koşuculara karşı.
Zentorno'yu alayım da şimdi bak şimdi bak izle.
Allah Allah Allah. Dört facecam'liyiz. Güle güle.
Attı. Hop.
Allah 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 Allah.
Allah Allah dedi genç Osman.
Burak nerede? Burak nerede?
Burak yukarıda.
Gel gel.
Oğlum geliyor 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 geliyor. No! Bırak vurma. Hayır <laughs> biliyordum. Haritada gördüm var ya. Allah'ın anarşiki.
Lan araba ters döndü.
Allah'ın anarşiki seni.
Allah.
<laughs> Emi...
Vura vura bana vurdu ya.
Ne oldu?
Ulan herkes ölmüş Emirman.
Bir kazandık.
Emirman düşmüş abi. <laughs>
Gençler Emirman'a ne olduğunu bilen varsa yazsın. Ne oldu Emirman?
Düştüm ya. Yanlış tuş tuşa bastım ya. Tamam tamam.
Ve ikinci tur. Birinci turda şanssızdık. Valla haritaları da hatırlamıyoruz işte.
Tecrübe tecrübe.
Bakacağız. Ve bu arada gençler tekrar söylüyorum.
Tecrübe.
Süper ötesi beğeni gelirse yeni yeni haritalar da bulalım. İşte iç ses. Benim adım iç ses. Hem FIFA oynarım hem PES.
Aa.
Hep doğruyu söylerim. G T A'da karakterim.
Selim abi kılıç mı çıkardı o ne?
Hadi Emirman.
Anam.
Gel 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 gel.
Abi ara abi nasıl biniyoruz ya arabaya?
Ama araba.
F'ye basacaksın oğlum. F'ye basacaksın bineceksin.
Ya.
Hiç mi G T almadın?
Höbeley. Cumburlops. Bunlar neredeler? Bunlar buradalar. O zaman.
Gelme sıkarım. Gelme sıkarım.
Al bak lan! Nereye uçtum?
<laughs>
Dokunduk mu sana? Değmedim mi?
Aşağı öldüm ben öldüm.
Oho!
Ya.
İntikam bebeğim!
Ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
İntikam peşinde!
Ya. Selim sendeyiz.
Ah.
Ya Selim easy ya. Gel Selim. Bak Selim gidişe bak, gidişe bak.
<laughs>
Baba.
Helal oğlum.
Hop Allah.
Selim selamun aleyküm.
Geliyor geliyor.
Lan hayır!
Çok iyi çok iyi oğlum.
No abi araba.
Yardır.
Araba düzel. Lan araba düzelir misin?
Zıpla zıpla zıpla. Koş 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 koş.
Lan nasıl vurup değemedim ona?
Lan ben
Ya Emirman adam bitirecek.
abi sen niye aşağıdasın?
Şu elindeki jopu bırak Allah aşkına.
Sen niye aşağıdaysan ben de o yüzden aşağıdayım.
<laughs> Jopla koş.
<laughs>
O zaman Selim'cim güle güle.
Selim geliyor, biri geliyor. Hasan abi geliyor arkadan.
Selim'cim.
Hasan abi geliyor. Hasan abi geliyor.
Selim'cim güle güle.
Çabuk çabuk çabuk. Lan içeri girsene lan, içeri gir.
Nasıl kaçıyor bak bak.
Selim ikisi de solunda. Lan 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 lan.
Lan hayır.
Helal.
Nasıl kıl payı var ya. Ulan Selim.
Bak bak Emirman pusuda bekliyor bak.
Güm! Ay!
Oy çok
Abi var ya sıyırıyoruz sürekli.
Allah'a emanet.
Ne kadar ballı bir herif.
Lan!
Lan.
Nereye kaçıyorsun Selim ya?
<laughs> Çok.
Hayır. Aşağı düştüm. Anam nereye indim ben? Selim.
Hasan abi ya.
Selim yandan takip ediyorum seni.
Selim geliyor. Selim sağında.
Nerede?
Hadi hadi. Bak bak tamam gençler. Bitti. İşi bitti.
<laughs> Aa, ikisi de nasıl bekliyorlar orada. Nasıl...
Hasan abi. <laughs>
Selim pabucu yarım. Selamun aleyküm.
Aleyküm
Hasan abi ara gaz ver.
Aleykümselam.
Ara gaz ver.
Hadi.
Ara gaz ver.
Dur dur.
Sana lan.
Emirman koş Emirman. Emirman sen neyi bekliyorsun sormasaydım.
Aa, o Emirhan'ın benzini bitti.
Oğlum adam bitirecek. Son turu bu.
Lan! Lan!
Ay pazar pazar. Lan sen düşüyorsun.
Allahu Ekber.
Hayır.
Allahu Ekber. İşte bu.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> Var ya.
Hayır ya.
Eğer var ya vuramasaydım
Hayır ya.
Epic.
bitirmişti biliyor musun? Eğer vuramasam.
Hasan abi çak. Hasan abi çak.
Çak.
Çok iyiydin.
Bize puan.
Emirman güzel oynuyoruz Emirman. Hadi. Evet bakalım bir sonraki turda bu sefer biz koşucularız. Emirman düşmek yok.
Efendim abi. Abi bu maç bizde.
Şimdi çıkar çıkmaz içinizden geçeceğim.
Zor bak zor ama
Gel.
Zor zor zor.
Gel gel gel.
dikkatli dikkatli oynayacağız.
<laughs> Zıpla lan.
Zor. Benim olduğum hiç söz. Hem Allah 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 Allah.
Öf.
Bak saçma sapan düşmeyelim sakın, tamam mı? Böyle yandan kaykılarak maykılarak düşmek yok.
Tamam.
Tu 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 tu.
Allah ki Bursa kekosu ya geldi.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Bak bak sıfır çizeceğim bak Hasan abi kafanda sıfır çiziyorum.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Lan oha.
Geliyor geliyor. Fake fake. Lan dön. Hay o dönemiyor ya böyle.
Oy!
Dönemiyor ya arka arka. Aptal aptal hareketler yapıyor.
Haritanın dışına çıktım ha.
Ödüm patladı. Ben gidiyorum.
Oy!
<laughs> Koş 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 koş.
Çok iyisin.
No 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 vuramaz bana, vuramaz.
Ya Selim abi nereden geldi?
Nos yok mu Nos? Hasan abi.
Allahu Ekber. Efendim canım benim.
Ulan hep batırıyorum ya.
Neredesin?
Buradayım.
Aa!
Selamun aleyküm.
<laughs> Hayır arkadaki geliyor. No no no. Hayır lan düşeceğim.
Lan, lan, lan.
Ya düşeceğim, sakin. Sakin. Hayır düşeceğim.
İyisin.
Hayır.
İşte bu be.
Hayır.
Let's go.
Ölmedim. <laughs> Ya hayır ya kaldım burada. Lan hayır ya.
Hasan abi sıkıştı araya.
Selim ne oldu?
Kazandık kardeşim.
Aa, kazandık mı?
Ya Emirman.
Double kill. Double kill.
Gençler Emirman etkisiz eleman ya. Ulan bir hayrın yok, bir şey yapsana Emirman.
Ya abi. Abi unuttum oynamayı.
Adamlar aldı ya. Oğlum ben orada var ya. Hani geriye dön deyince şöyle daire çizerek dönüyor ya. Aptal aptal düşmeyeyim diye öldüm ya.
Evet.
Saçma sapan.
<laughs> Oynarsın.
Hasan abi bir dahaki sefere bana vururken dikkat edersin bak, uçarak gelirim.
Efendim. Ya bir konuşma ya. Bir konuşma bak, intikam saati geliyor bak.
Yalnız Emirman, senin koşu yoluna uçuşun peki? <laughs>
Ya Emirman tam etkisiz eleman ya.
Ya çok kötüyüm ya.
Emirman seni birazcık G T A bilir diye aldık buraya.
Hadi bitiriyoruz, hadi bitiriyoruz, hadi bitiriyoruz.
Abi ben rezerv altmış sekiz iken biliyordum, şimdi bilmiyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Vay arkadaş adam Minecraft'ta unutmuş, G T A'yı da unutmuş. Hadi alıyoruz alıyoruz hadi.
Yok abi unuttum.
Hadi gel.
Hadi.
Aa yine mi biz koşuyoruz?
Hayır canım bu sefer
Hayır biz koşuyoruz.
Koşuyoruz ya.
biz arabalı işte bir arabalar bir koşucular.
Ha tamam. Tamam.
Allah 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 Allah.
Allah Allah dedi genç Osman.
Zentornomu alayım.
Güzel.
Burak abi boşlukla mı biniyordu arabaya? <laughs>
Ha, yok. E S C ile biniyor, E S C ile.
Alt F dört, alt F dört. Selamun aleyküm.
Lan.
Eceliniz geliyor oğlum. Evet. Selim Bey, selamun aleyküm derler adama.
Oo.
Affetmem çocuğum bir daha.
Selim ölmedin, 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 ölmedin. Geri gel.
Nasıl ölür o, ölür o artık orada ölür.
Gel gel buraya gel.
Nereye gel?
Nasıl lan?
Lan nasıl ölmedi?
<laughs> Lan hile mi açtınız?
Nasıl ölmedi? Hile var.
<laughs> Aşağıdan koşuyorsun.
Tamam tamam ben onu dur.
Abi.
Yarın bit bırakmayacağız işimizi. Alıyoruz.
Git lan.
Selamun aleyküm.
Git lan.
Neredesiniz? Gencolar.
Git lan.
Lan.
He he hadi hadi çık çık. Ya he he hadi hey sıktın he hadi.
Selim bu sen misin? <laughs> Şurada bir yerde. Şu anda alt, altımda.
Yo.
Selim'e bak Selim'e.
Hayır. Hayır, hayır, alakası.
Hadi bakayım pazar.
Selamun aleyküm Selim. <laughs>
Pazar.
Burak abi nerede?
Lan Selim yukarı çıktı.
Güzel.
Selim yukarı çıktı. Ya Selim düşer misin aşağı, öldün sen. Ya hayır ya.
Aa, oradan atlayamaz ki buraya. Ortaya atlaması lazım.
Ya oğlum.
Ya.
Emirman nerede?
Bozuk oyun yapmışlar. Hayır. Ya Selim'e çarpacağım diye fake attı terbiyesiz. Tamam tamam ben o zaman direkt Burak'a gidiyorum.
Abi Burak bitirmiş.
Selim'le uğraş.
<gasps> Bitirmiş son yerde.
Nasıl bitirmiş oğlum? Hayır oğlum.
Merhaba.
Selamun aleyküm. Artık ölür müsün? Artık ölür müsün?
Oha! Oğlum adam ortadan ikiye ayrıldı lan.
Na nice. Aa niye?
Abi böyle bir şey yok ama ya.
Ben de atladım.
Oraya giremezsin ya.
Hah daha yeni bitti. Ne oluyor dedim ya. Aferin Emirman, işte bu.
Abi oyun, oyuna var ya, oyun bel altım yok şu anda.
Abi keşke kaydı olsa var ya. İçine girdim, parkura böyle girdim.
Haydi bakalım bir sonraki tur.
<laughs>
Bitmiyor arkadaş. Bitmeyen oyun yapmış Konami. Biz koşuyoruz. Bu sefer ben parkurun sonunu göreceğim abi. Buna çok büyük...
Biz mi koy?
Emirman koşarken bunu sorman da bir komik değil mi? Biz mi koşuyoruz? Yok biz onlar koşuyor.
Biz mi?
Ben sıfır çiziyorum bak.
Selamun aleyküm.
Lan düştüm Allah'ım yarabbim ya.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan! Lan bana nasıl değdin?
Lan!
Ya Emirman ya. Nasıl başardın?
Abi etrafında dönüyor ya, düşüyorum ya.
Oy!
Ben aşağı düştüm.
Aa Hasan abi.
Güzel. Güzel. Hayır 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 son anda.
Hasan abi.
Çok güzel. Koş oğlum koş. Ölümüne koş.
Hasan geldi.
Hayır hayır hayır. Hayır ya. <laughs> Çok az kalmıştı ya.
<laughs> Ne oldu la, bitti mi?
<laughs> Oğlum Hasan abi bir kafalama girdim var ya.
Ya Emirman sen nasıl hemen öldün?
Kazandık bırak. G G.
Ya şeyden korkuyorum.
O iyi para, iyi para.
Bir anda geri yapacağım.
G G.
Dönecek böyle diye çok korkuyorum ondan.
İyi para. on bir level oldum.
Aa bitmiş.
Aa benim, aa benim keko.
Ve hareketlere bak, hareketlere. Tamam siz siz almış olabilirsiniz bu turu arabalar koşuculara karşı.
Abi geldim. He.
Ne yapalım yani? Pekala şimdi bir sonraki haritamızda bakalım ne varmış.
Burak.
Bir sonraki turumuz Morning
Yok ya.
Şey açsana abi.
yaptık.
Bu arabalarla karşılıklı oynamıştık ya.
Oo, deathrun. Bakalım nasıl bir deathrun'muş. Bu sefer yine Emirman'la beraberiz. Bin dolarımızı bastık.
Hasan abi bin dolar bas aynen.
Oğlum abi bütün kasaya girdim. Bu ne abi?
Ve süper deathrun.
Oo.
Oy.
Abi bu çok kötü ya.
Oğlum
Abi bu nedir?
Ha ben bunları bilmiyorum.
deathrun'ları severiz ya.
Ben bunlarda iyi değilim ya.
Deathrun'lar adamdır. Emirman hep beraber koşacağız.
Lan senin var ya çok. Lan çekil.
Birbirinize vurmayın lan.
Lan iki. Tamam tamam vurma vurma öleceğim öleceğim sakın vurma öleceğim öleceğim ya.
Lan nereye gittim ben?
Oğlum rakibimsin. Tabii ki de döveceğim seni.
Yok birbirinize vurmak yok.
Aa.
Birbirinize vurmak yok.
Abi ben dövdüm bile Emirman'ı.
Hasan abi dövdü beni öldürdü.
Lan yukarı mı çıkıyor?
Ay niye öldürüyorsun oğlum? Bak arkamdan kovalıyor.
Abi deathrun.
Tamam deathrun da bu.
Abi atmayın da bir daha.
Öyle deathrun değil. Kim önce bir <laughs> arkamdan gelme Selim, defol git.
<laughs> Hayır abi.
Oğlum ben o zaman ben de sana vururum, olur mu öyle şey?
Abi vur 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 vur.
Bu, abi vuran bizden değildir abi. Ya
Lan!
Lan oha.
sen...
Lan aşağı düşüyorum. <laughs> Hayır. Hayır. Altımda boşluk varmış.
Aa ben kazandım.
Altımda boşluk varmış.
Ben kazandım.
Ben öyle hayal etmedim bu deathrun'ı.
Abi Death Run adı üstünde ya. Abi adı üstünde.
Aa bence birbirimize vurmadan oynayalım ya.
Aynen canım, birbirinize vurmayın.
O olur.
Kim önce bitirecek deathrun olması lazım bu.
Selim abi vurdu kafama kafama sopayla vuruyor.
Selim abi çok daldı bir anda.
O büyük...
O çekişle koyacağım bir tane var ya.
Hayır ben de yukarıdayım.
Allah.
Adam gelsin vurayım dedim ama aşağıya boşluk varmış ya.
Allah çekici vururum ha Selim abi.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hadi vurmak yok, vurmak yok. Kim önce
Vurmak yok ha.
Ne?
bitirecek deathrun'ı bu. Ve bir sonraki tur.
Bir eli
Yine Hasan abiyle benim
Dövmeden.
Evet evet.
dövmeden.
dövmüyor lan.
Dövmek mövmek yok kardeşim.
Tamam hadi.
Abi ben düşerim burada ya. Bu niye böyle?
Oğlum işte düşmeden yürümeye çalışacaksın.
Çok hassas ama çok hassas.
Ya ben arkada kaldım.
Lan.
Selamun.
Boşver abi sen arkada kal ben bunları...
Lan düşme aşağı. Ay ay ay.
Düşbaş. <laughs>
Düşme aşağıya.
Ha.
Oğlum ben niye en arkadan geliyorum?
Yalnız benim köseleleri kes, köseleleri kes benim.
Benim benim köşeleri kes.
Selim çekilir misin? Selim çekilir misin please?
O ben değilim abi, Emirman o.
Oğlum burada bura zor lan.
Ha pardon, Emirman'mış bu. <laughs> Emirman biz niye en arkadayız ya?
Abi.
Hayır.
Oğlum buradan nasıl geçeceğiz Allah aşkına?
Aa biri gitti.
Abi bu abi buradan.
Sakin. Easy. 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 Hayır sakın yürüme. It's Hayır.
Tabii efendim.
Kendi kendine yürüyor.
Boşluğa doğru gidiyorum.
Terbiyesiz oyun. Çok pisliksin oyun ya. Kendi kendine yürüyor ya.
Tamam Emirman buraya kesin geçemez zaten.
Abi boşluğa doğru gidiyorum.
Ben kazandım herhalde.
Kendi kendine. Kendi kendine yürüyor aga ya. Ulan kıpırdamasak daha karlıydık.
Ben bir su alıp geliyorum.
Emirman.
Epik epik.
Emirman sana güveniyorum Emirman.
Ben de abi.
Emirman hadi bakalım. Emirman'ı izliyoruz gençler. Takımın kaderi Emirman'a bağlı.
Hop taklayı kes. <laughs>
Hiç acele etme tamam mı? Çünkü o Burak biraz sonra düşecek bir yerde.
Lan aşağı ka- kafayı çarptım.
Bak güzel haberler veriyor oradan.
Aa ta taşlar var abi.
Hadi Emirman.
Aa ne var burada Hasan abi?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam et sen.
Lan.
La benim ayakkabılar kayıyor. Anladım.
Emirman oradan yukarı çıkman lazım Emirman.
Hasan abi niye giremiyor burada?
Heh orada. Allah gitti, tamam gitti, sakin ol, sakın düşme.
Yes.
Sakın kalk kalk bırak. Şey, bura orada dur. Tamam devam et.
Oha kaçın.
Devam et, devam et.
Ağaç dalı girdi bana.
Ya işte bu.
Yes!
Easy bebeğim. Easy peasy.
Ya.
Bu arada Selim nereye gitti?
Kapı çalmış.
Ve bir sonraki tur. Haydi bakalım. Ya çok değişik bir deathrun'mış bu ya. Yani çok zor hakikaten de.
Abi çok zor ya.
Oğlum onlar hızlı hızlı gidiyor ya, sıkıntı yok.
Lan çekil.
Onlar düşecekler.
Hızlı şey atın, koşan atın nasıldı?
Lan Selim abinin karakteri daha hızlı gidiyor.
Atın ko- koşan atın.
Ne anlatıyorsun ya?
Dikkat. Dikkat. Sakın abuk sabuk bir yürüme hareketi yapma.
<laughs>
Sakın abuk sabuk bir yürüme hareketi yapma. Sakin. <laughs> Hayır. Emirman dikkat Emirman.
Oha Selim ışınlandı. Hasan abi bir izin verirsen ben de çıkacağım da. Heh.
Dur dur. Ben burada şimdi nasıl döneceğim? Bak ileri yapacağım. Ha tamam tamam.
Lan Selim, <laughs> Selim gitti. Ha Emirhan'mış o.
Hayır. Sakin sakin sakin. Oğlum bu, bu nasıl? Sakın. La bu ne? Ya ama burada ben şey yapamam ki.
Ya benim adam sana fokus.
Abi bu nasıl? Bu nasıl? Dur takıldım.
Benim adam sana fokuslandı. Bunu nasıl bırakacağız?
Takıldım takıldım. Hayır hayır sakin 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 sakin.
Bırak bırak boş ver, düşecek düşecek bırak düşecek bırak düşecek bırak düşecek.
Oğlum adam zıplamıyor zıplamıyor.
Düşmeyeceğim.
Bırak bırak Hasan abi düşecek zaten bırak.
Düşmeyeceğim, düşmedim, yes baby.
Oha. Ananı ah.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Höbeley Cumhurlops.
Sen nasıl atladın Burak abi sen oradan?
Burak sen oraya nasıl geçtin?
Ben orada ışınlandım ben, gördün mü?
Şimdi ben çok dikkatli oynayacağım.
Gördüm.
Koşmak yok. Koşmak yok. Şu anda çok gerildim. Çok o Emirman senin olduğun yere
Burak it it Burak it.
Değil mi?
geldim Emirman.
Arkadan nasıl gideceğiz?
Gördüm abi.
Kanka yumruk at yumruk yumruk bir şeyler yap.
Burada abi bu ay taşlara bak. Lan lan.
Selamun aleyküm.
Aa! <laughs> Hayır ya. Ulan şuranın sonunu bir göreydik ya Allah için. Dikkat. Hayır. Sakın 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 ha.
Abi.
Yaklaşmayın. Yes baby. Easy peasy.
Burak bunu kaybet.
<laughs> Oğlum sen önüme nasıl atladın? Ben onu merak ediyorum. Haydi bakalım.
Aynen öyle.
Biz alırsak bitiyor.
Oğlum olmuyor oğlum.
Emirman ona göre.
Aldınız
Abi
Abi en,
ya.
rahat kesin.
İ, i.
en abi bak hiç yorulmayacağım. En arkadan geleceğim.
Hop.
Ya ama bir sırayla arkadayım.
<laughs>
Selim de başta düştün abi. Hiç kazan kazanma şansım.
Selim sen nereye ışınlandın bir anda?
Ben o ara şeyle uğraşıyordum, bu beyzbol sopasını bırakmayla.
Burak abinin kafaya arkadan kelleye koysam ne olur?
Allah hiç. Hiç onunla uğraşamam. Ama şimdi burası tehlikeli işte ya. Of burası çok sıkıntı. Hayır hayır öyle bir dönüyor ki.
Bu, abi Hasan bak atlama Hasan bir dur.
Sakın sakın sakın.
Bak, bak Burak abi izle, Burak abi izle bak. Kestirmeyi nasıl yapacak?
Yok ya.
İşte bak burası saçma. Burası saçma.
Hasan abi müsaade eder misin abi? Biz de geçelim.
Ay yaptım lan. Geçemezsiniz oğlum siz oradan. İmkan yok.
Hadi. Oha herkes geçti lan, ben geçemezsem çok komik olur.
Vallahi mı?
Lan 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 lan.
Aveley Cumhurlops. Oğlum hemen arkamdalar ya. Koşmak istemiyorum.
Abi.
Hasan abi izin var mı? Önden ben gideyim abi.
Lan nereye çıktım ben?
Yaşar hazırlanıyor.
Ha sen oradan çık abi.
Çok güzel ya.
Ya, ya.
Çok güzel ya.
Mükemmel bir
Çok güzel ya. Torba gibi patates çuvalı gibi niye iniyorsun? Normal aşağıda atlasana ya. Bu sefer var ya öyle bir oynayacağım ki epik bir oyun olacak. Allah'ım düşüyordum az daha tam onu derken. Koş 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 koş.
Allah. Lan durun.
Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum.
Ay kafama
Saniyelerin önemi var. Hadi iç ses.
Sakin.
Ya
Burak atladı aşağı.
Sakin.
abi
Oo!
Sakin.
Hasan abi ben
Yes! Aa, ikisi de öldü.
Ya.
Çok iyisiler ya. <laughs> Oğlum nasıl öldünüz de göremedim. Bu nasıl harita?
İkisi de ya.
Abi ne bileyim ben. Bu iki kişi yan yanasını da biz hiç oy... Pang pang para pa pa pa.
Ya hareketlere hareketlere bak.
Benim adım hiç ses. Hem FIFA oynarım hem PES. İşte bu. Gençler, sizlerden destek bekliyoruz. Bu ekiple ben daha fazla e, G T A yapmak istiyorum. Yeni haritalar, e, yeni playlistler oluşturmak istiyorum ama sizlerin süper desteğine ihtiyacım var. Pam pam para pa pam pam. Cansınız, iyi ki varsınız. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Gençler teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Tokuştur kardeşim. Sevgiyle kalın. Karşı işte bu. Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın. Gel buraya! Sen, sen kime vuruyorsun?
<laughs> Tek attı.
<laughs> Selim'in içinden geçtik. Burak'cığım bekliyoruz seni, gel bebeğim.